Değerli dava arkadaşlarım, çok değerli Alperen ülkücüler, çok kıymetli ülkemizin, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ün izinden giden Türk milliyetçileri. Yaklaşık on yıldır bu hareketin içinde bulunmaktayım. Dün olduğu gibi bugün de bu hareketin içinde bulunmaktan gurur duymaktayım. üç yıl önce Milli Yol Hareketi olarak yola çıkan şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun dava arkadaşları, dostları, inananlar Milli Yol Hareketi olarak yola çıkıp il il, ilçe ilçe, cemiyet cemiyet dağılıp Nizam-ı Alem ülküsünü, İlahi Kelimetullah davasını anlatıp üç yılın sonunda da Milli Yol Partisi olarak resmiyete kavuşmuş ve faaliyetlerine başlamıştır. Bu faaliyetler çerçevesinde Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yürüttüğüm ve partimizin e, düzenlediği bir programda bana da sürpriz olan bir Ekim bin dokuz yüz doksan iki yılında şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun kurulsun emri verdiği Nizam-ı Alem Ocakları İl Başkanlığı'na atamamı almış bulunmaktayım. Kurulduğu günden bu yana Türk İslam Birliği'ni, Nizam-ı Alem ülküsünü şiar edinmiş ve bu çerçevede sosyal, eğitim ve kültürel faaliyetler göstermiş ocağımız şu anda Yenice Mahallesi Atatürk Caddesi Köşker Apartmanı'nda kat bir No ikide faaliyet göstermektedir. Çok yakında da yeni ocak binamıza geçeceğiz. Bu konuda katılım sağladığınız için teşekkür eder, saygılar sunarım.